Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa Malçok. Yine Manisa'mızın kuş pazarındayız. Bu hafta üçüncü olmasına rağmen güzel bir kalabalık yakaladık. Güzel bir toplum var, güzel kuşlar var. Öncelikle videomuza geçmeden, kuşlarımıza bakmadan önce kanalımızı takip ederseniz seviniriz. Şimdi kuşlarımızı tek tek fiyat soracağız. Bakacağız bakalım neler gelmiş, neler yapacağız. Ver. Evet arkadaşlar, şuradan ilk kafesimiz. Burada uçurmalı kuşlar var. Evet arkadaşlar, bu stand da bizim. İki tane Bulgar. Bulgarlarımıza 750 lira istiyoruz. Burada da bir takım mavi baş var. Bir tane karabozalı var. Mavi başlar 150 lira istiyoruz. Karabozalı da vereceğiz, gidecek. Burada da pazarımızın kafesçisi kardeşim var. Şuradan şöyle gidelim.
Sene önce bir yaralandı.
Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Arkadaşlar burada da güzel karabozalar, şeşler var. Şurada bir tane oynak var, küllü. Fiyat aralığı ne kuşların?
Abi kuşuna göre değişiyor.
Mesela şu şeşten başlayalım. Şeşe ne istiyor?
30.
Bu şeş 30 lira arkadaşlar. Evet, pazarımızın sempatik erkeği yine geldi. Abi hoş geldin. Bir fotoğrafını aldım.
Aferin.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Nerede kuşlar koyun senin yanında?
Burada abi.
Nerede?
Orada orada. Bak. Orası ya. Atıver oraya. Burada da karabozalı, selanik, şeş, Arap. Burada da hünkârlar var. Burada kara komple maviler var, bal var.
Ya başladı videolara.
Aynen Sezgin kardeşim, hayırlı işler.
Sağ ol. Bak asıl oynaklar, zararlı asıl oynakları.
Evet arkadaşlar.
Kostüm, boy, Makyaj, 250 lira.
Kostüm, oynak. Bunlar takım ne? 250 lira ister Sezgin kardeşimiz kuşlar. Gerçekten bu aralar tutulan kuşlardan.
Maşallah maşallah. Manisa pazarı İzmir pazarından daha güzel olacak gibi geliyor bana.
Aynen, bu hafta çok güzel.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu arada videoyu bol bol paylaşırsanız Manisa'mıza desteğiniz olur. Şurada bir tane Şami var. Arkadaşlar bu hafta çok güzel kuşlar gelmiş. Bir tane küçük kardeşimiz var. İsmin ne senin? Abdullah. Sen de mi kuşçusun? Hayırlı işler abim. Arkadaşlar yine burada Manisa'mıza özgün güzel kuşlar, uçum kuşları, bozalılar var. Şöyle bir şey aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hafta bayağı bir güzel kalabalık var. Bayağı bir kalabalık var. Güzel. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Burada da güzel karaşeşler var. Bir tane mavi tepeli var güzel. Şu karaşeşlerin fiyatını öğrenebilir miyiz abi? 100 lira ister. Abimiz 100 lira ister. Vallahi kuşlar güzel, hakkıdır yani. Maşallah. Bir alışveriş yakaladık. İsmail abi.
Yakaladın mı?
Çok yakışıklı. Bunu önden arkadan çek.
Onu her türlü çekerim ben. Arkadaşlar burada güzel hünkârlar var. Banko var. Şurada güzel bir tane kanat dişi var. Maşallah çok güzel bir kuş. Eşi sanırım.
Arap erkek. Bu fiyatına bu dişini.
Şöyle. Oo, maşallah. Arkadaşlar bunlar da Bursa dönekleri diye geçiyor burada. Paçalı dönekler. Maşallah çok güzel kuşlar. Arkadaşlar burada da süs kuşları, hünkârlar var. Bunlar Balıkesir'den gelmiş arkadaşlar. Burada da güzel hünkârlar var. Karabaş dedikleri yeni modeller. Burada da oynaklar var. Güzel oynaklar. Evet, Balıkesir'den gelen arkadaşımız. Hünkârların ne fiyatları?
Eşli bunlar.
Evet.
2,5 lira.
Eşli 2,5 istiyor kuş sahibimiz.
Öbürkülerin ikisi erkek.
İki tane karabaş erkek. Onların fiyatı ne?
5'er 100 lira.
5'er 100 lira diyor arkadaşımız.
Ya da bu ne kadar şey böyle ya. Baktım oluyor ya.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Fiyatını söyle, gidince alırsın ya.
Burada da iki ayrı. Bankolar. Postalar var. Kafes tedarikçisi, evet.
Ticaretçi değil mi baba?
Tedarikçisi diyorum, tedarikçi.
İki hafta sonra çıktı anlaşmalı adam. Ha, oradan benim
Burada da sarı komple var.
Misafirlerimiz İzmir'den bu arada abimiz.
Hoş geldin abi İzmir'den. Sağ olasın. Arkadaşlar postalar var.
Bak şöyle sarılarımız var.
Sarıların fiyatı ne?
400 lira sarılarımızın fiyatı. Takım.
Güzel, çok güzel. Arkadaşlar bu aranın Manisa İzmir bölgesinde YouTube ya. YouTube kanalım var benim. Orada paylaşıyorum. Bu aralar gözde olan kuşlar 400 lira diye iyi diyor. Şu an bugüne kadar iyi gelen bir rakam. Ben kendim sattım yavru 350 lira. Yavru. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Bizim oğlan da kuş satıyor burada. Hadi oğlum el salla bakalım.
Hayırlı günler arkadaşlar. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.
Geleceğim. Biraz sonra sen çekersin. Arkadaşlar kalabalık güzel. Şuradan bakalım.
Maşallah maşallah. Hoş geldiniz. Nasıl alışverişler nasıl?
Güzel güzel.
Allah bereket versin. Hayırlı olsun.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Kuşlar da oynak, bunlar da güzel.